Biz oraya kardeşlerim boşuna. Ciğerimin köşesi kaldı Burdur'da. Bir benim oğlumu ceyran çarptı köylülerim. Bir yeni evlendim oğlumu kaza oldu öldü. Dayanamıyorum ay oğlum. Benim oğlum ustaydı, kirli düdük döndürü. Havadaki suyu yere indiri. Doldu diye boş desteği kaldırı. Senin bakışların Nihat'ım beni öldürür. Ay oğlum. Oğlum ustaydı, dilli düdük döndürü. Havadaki suyu yere indiri. Senin bakışların Nihat'ım beni öldürür. Karaköy kanımda sana ne diyen ay oğlum. Evinden çıktın da başım selamet. Kurna boğazına geldin koptu kıyamet. Nazlı yarını da kine kime gitti amanat çocuğum. Ay elim günümü ağlayın ağlayı kalmadı yüzüm. Var yalan dünyada kalmadı gözüm. Bu dert beni ıslah etmez öldürür. Öldürmeze gül benizi soldurur. Bizim yaylamız vardır dostlar, çatal oluklu. Bizden gidenler sırma melikli, gaytan bıyıklı köylülerim, ay elim günüm. Kırk pınardan iner bizim suyumuz, kargıdan çürümüş bizim soyumuz. Ah kuzum, ay oğlum. Ağlama diyorlar neme güleyim. Çok yiğit yitirdim nasıl durayım. Ağlayın ağlayı kalmadı yürek. Söyleyin söyleyin geçmedi dilek. Bu dert beni ıslah etmez öldürür. Öldürmeze gül benizi soldurur. Yeter Osman.